Size bir bugünün değil, yirmi otuz sene evvelinin bir sözünü söyleyeyim. Hem de Kemalist bir adamın ağzından. İsmet Paşa'ya karşı iki adam Halk Fırkası'nda mücadele ediyordu. yetmişli yıllarda. Bunlardan biri Ecevit'ti, birisi de Feyzi, Feyzioğlu'ydu. Turan Feyzioğlu. Bunların ikisi de komünistti. İkisi de solcuydu veya öyle diyelim. Hadi tam komünist değil de benzeri diyelim. Mücadele ediyorlardı. İsmet Paşa Ecevit'i tuttu. O genel sekreter oldu. Turan Feyzioğlu bir parti kurdu. Güven Partisi. Bu parti bir iki seçime girdi, başarısız oldu. Bir kongre topladı. seksen ihtilalinden evvel bu. Bir kongre topladı ve bir kapanış yaptı. Partisini kapatıyor. Herkesi dinledi. Neden başarısız olduk? İl başkanlarını, kalburüstü adamlarını dinledi. Sonunda hepsine birden bir cevap verirken dedi ki, arkadaşımızın birisi dedi ki, biz Mustafa Kemal'i bayrak yaptığımız için halktan rey alamadık. Bu halk onu sevmiyor. Bu sözü Turan Feyzioğlu tekrarladıktan sonra dedi ki, en doğru teşhis bu dedi. Bu millet maalesef hala gericilerin arkasından gidiyordu. Atatürk'ü sevmiyor. Biz onu bayraklaştırdığımız için rey alamadık. Lakin ne yapacaktık dedi. Gençlere baktık. Ya komünist oluyorlar ya şeriatçı oluyorlar. Bizim için ikisi de merduttur. Bu cereyanlara, bu iki menfi cereyana karşı Atatürk'ten başka sarılacağımız bir şey kalmadı. Biz de ona sarıldık ama demokrasiyle bu iş olmuyormuş dedi. Ey askerler, siz yapın icabını demek bu. Ama itiraf etti. Başka bir müşahedemi daha size söyleyeyim. bin dokuz yüz seksen üç yılında Medine'de ziyarette bulunuyordum. Yedek subay olarak Güneydoğu'da vazife görmüş bir genç bana genelkurmayın bir tamimini verdi. Tamimde subaylara deniliyor ki, Milli bayramlarda Atatürk'ün adını, onlar Atatürk dediği için diyor, ben bu kelimeyi kabul etmiyorum. Benden yaşayan adam benim atam olamaz. Burada bir mantıksızlık var. Ben sakın bu kelimeyi benimsediğim manasını almayın. Nakil yaptığım için söylüyorum. Milli bayramlarda Atatürk'ün adını fazla kullanmayın. Halk onu sevmiyor. Cuma günü abdestsiz de olsa resmi elbiseyle camiye girin. Halk sizi subay kıyafetiyle camide görsün. Bu söz söylendiği zaman ülkenin batısında namaz kılıyor diye subay ihraç eden bir genelkurmay doğuda abdestsiz bile olsa camiye girin diyor. Adam diyor ki bize böyle bir tamim geldi. Bu millet Atatürk'ü sevmiyor, onu fazla kullanmayın.